Gerçekten mi?
Yes. Gel anne. Ne oldu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım.
Kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren somut delillerin bulunmaması. Yani hakim adli kontrol şartıyla serbestsin dedi.
Sonra ne olacak peki yani sonra ne yapacağız?
Sonra şöyle olacak. Karakolda bir imza süreciniz başlayacak. Ama şimdilik bu kadar stres, gerginlik yeter. O yüzden hadi eve gidelim.
Yok yok biz gideriz kendimiz, sağ olun.
Hah, ne güzel, ben bir taksi çevireyim.
Yok biz yalnız bırakmayalım. Asla olmaz lütfen.
Gel anne.
Buyurun Dana Hanım. Gel, dikkat et.
Sağ ol kızım.
Rica ederim.
Ceylin abla. Ben sana ne kadar teşekkür etsem az. Ben böyle çok alışık değilim iyiliklere. Hayat yine zindan olacak sandım. Yalan yok. O kadar alışmışım ki kazık yemeye. Son dakikaya kadar beni satacaksın diye düşündüm. Ama şüphe ettiğim sen değilsin ha. Hayat. Bugüne kadar pek yüzümü güldürmeyen hayat.
Yeniden başlama şansım varken de ne olur mu?
Sayende.
Allah senden razı olsun kızım. Sen olmasan ne yapardık?
Rica ederim.
Senden de bey baba.
Hadi içeri geçin. Çok soğuk. Zaten görüşeceğiz.
Ya, bey baba mı dedi o bana?
Bey baba dedi vallahi.
Delirmiş olmalı.
Yaşlanıyorsun galiba. Aa. Kızın 2 dakika yüzü gülseydi ya. Niye geldiler şimdi?
Kesin bir şey oldu yine.
Hayırdır savcım? Suç ceza somut delil yok dedi.
Ne oldu eline?
Hiç sobada yaktım. Acımadı bile, üzülme.
Kuzum.
Bazen çocuklar bir hata ettiklerini düşündüklerinde kendi yöntemleriyle bunu telafi etmeye çalışırlar. Sevdikleri şeylerden mahrum bırakırlar kendilerini, uzak dururlar, vazgeçerler, biriktirirler.
Nasıl yani, kendini mi cezalandırıyor şu an?
Evet, kendini cezalandırıyor da diyebiliriz.
Banyoya girdim.
Aslanım benim. Lan ne yapıyorsun orada mal gibi? Kalk çık! Çık dışarı! Çık! Çık! Yürü lan çık! Sen kimsin lan? Sen bana nasıl karşı geliyorsun? Bırak! İstemedim o. Yürü! Sen de mi uğraşacağım lan ben? Bırak! Bırak! Ne bırakayım? Neyi bırakayım lan? Lan! Lan! Yürü! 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 Ağzına
Baba bırak, öldürecek.
Nereye öldürürüm lan? Öldürürüm. Bırak! Yürü lan! Yürü! Ulan senin de doğurduklarını da... Lan siz benim doktor yapmışsınız lan! Lan ben sizinle mi uğraşacağım lan? Hayatımı kurtarmışsınız lan! Ha? Lan! Akıllı ol lan! Akıllı alırım seni! Ulan senin doğurduklarını da senin...
Sen ne yaptın kuzum? Ne yaptın?
Kimin yaptığını biliyorum. Ama senin sakladığın kişi değil.
Kim?
Ilgaz kim olduğunu söyler misin? Daha ne mi?
Ne oluyor ya? Ben yine bir Fransız mı kaldım? Ne kaçırdım ben?
Ilgaz bekle beni, ben de geliyorum.
Aa. Ya bu ne şimdi? Üçünüzün arasında bir şifre var da ben mi bilmiyorum?
Oho Yekta. Üf.
Komiserim. <clears throat>
Ne oluyor Ceylin?
Ben de geliyorum.
Kaldık baş başa. Yani bir iki küçük soruma cevap verirsen seni seve seve emniyete bırakırım. Ilgaz'ın nesi var? Ha, siz niye geldiniz?
Ben kendim giderim Yekta, tamam mı? Hiç arabaya falan da ihtiyacım yok. Arabada doğduk sanki ya. Allah Allah.
Ha, hayır yani hani dostluk, kardeşlik, bolca türküsü olan hani. <laughs> Hayatta bırakmam, birlikte gideceğiz emniyete. Ya tamam demesen de olur ya. Gerçekten dost olmaya çalışıyorum Eren'cim.
O dediğin türkülerde dostluk karşılık beklemez Yekta. Tamam mı? Ayrıca senin o dostluk kavramını anlayabilmen için 40 fırın ekmek yemen gerek. Sizin oralarda karbonhidrata karşı da böyle bir alerji var ya, neyse işte.
Ne dedim ben şimdi ya?
Ilgaz lütfen kenara çeker misin? Evet, senden sakladım. Çünkü senin yaptırım gücün var ama benim yok. O yüzden ne öğrendin, ne anladın söyleyebilir misin?
Atilla.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun Ilgaz, daha küçücük çocuk.
Mesele de bu ya işte. Ayrıca bu kadar küçük çocuğun suç işlediğini daha önce de görmüşsündür mutlaka.
Nereden vardın bu kanıya peki?
Sarbaşa. Annesi oğlanı uyandırdım banyo yapsın diye dedi. Atilla da yıkandığını söyledi. Ama anlıyorum ki yalan.
Ya niye yalan olsun? Eren söyledi ya, yıkandı dedi.
Bir dinle. Yıkanması yalan değil. Niye banyo yalanı atsınlar? Çocuk yıkandı, belli ki üstü başı kan içindeydi. Düşün. Herkesin nerede yattığını biliyoruz. Ama kimse Atilla'nın nerede yattığından bahsetmedi. Meltem'in odasında iki yatak vardı. Açılmış iki kanepe. Yalnız uyudum dedi. Babası Meltem'in odasına girdi. Atilla da uyandı, salona geçti. Battaniye ve yastık vardı olay yeri fotoğraflarında, hatırla. Önce sandım ki Atilla en baştan beri salonda uyuyordu. Katili gördü. Biliyor.
Ama biraz önce elini görünce anladım ki değil.
Eline alaka. Bıçak yaralama izi yoktu ki.
Onu demiyorum ki, bir dinle. Hatırla psikolog ne dedi? Kendini cezalandırma. Mercan'ın çikolatayı, bisküviyi biriktirmesi. Atilla'nın sağ elinde, sağ diyorum çünkü sağlak. Böyle parmaklarını yemişti, hatta kanatmıştı, önce önemsemedim. Biraz önce ne gördük? Aynı eli yakmış. Atilla 12 yaşında. O evde büyüyen bir çocuk soba nedir, ne kadar yaklaşması gerek bilir. Hatta muhtemel o sobanın küllerini dışarı çıkarma, yakma görevi de onundur. Yani kolay kolay kendini yakmaz. Yani sonuçta özetle babasını Atilla öldürdü. Yeni başsavcı ve vekil atandı. Ben bir hayırlı olsun diyeceğim.
Bu mu yani? Bir şey söylemeyecek misin?
Bilmiyorum Ceylin, şu an hiçbir şey bilmiyorum.
Ilgaz ne demek bilmiyorum ya. Hayır sen bilmeyeceksin de ben mi bileceğim Allah aşkına? Ayrıca şu an kimseyle tanışacak, hayırlı olsuna gidecek havanda değilsin. Ben bilmiyor muyum seni? Eren'e de verdin havucu, adliyeye geçecek, talimat vereceksin. Ya şu an karar verdim, ben biliyorum seni. Saklıyorsun Ilgaz. Söylesene ya.
Ne istiyorsun Ceylin?
Ilgaz, bak o daha çocuk. Muhtemel baba şiddeti gören, evdeki sıkıntıdan, gerginlikten yorulan bir çocuk. O gece neler yaşandı ikimiz de biliyoruz. Nasıl bir rezalet yaşandı. Ayrıntılarıyla biliyoruz hem de. Belki buna engel olmak istedi. Ya annesi dayak yerken bunu daha fazla görmek istemedi. Bir son vermek istedi buna.
Ben bunları bilmiyor muyum sanki?
Biliyorum, biliyorsun. Ayrıca isnat yeteneği gelişmemişse ceza da almaz.
Neyi tartışıyoruz o zaman? Niye bu kadar itiraz ediyorsun? 12 yaşında doldurduğunu 13'ten gün aldığını biliyor olabilir misin acaba?
Ben sosyal inceleme raporu çıkıncaya kadar daha fazla hırpalansın ve korksun istemiyorum.
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Sen de gayet iyi biliyorsun ki o çocuk bilinçli, aklı başı yerinde, o raporda cezai ehliyeti vardır çıkacak.
Bak düşün. Ablası 6 yıldır kardeşini görmemiş, nasıl büyüdüğüne şahit olmayan ablası o cehennemden kurtulmuş, özgürlüğüne kavuşacakken kardeşinin cinayetini üstleniyor. Ne kadar çaresizler görmüyor musun ya? Küçücük zavallı bir çocuk, çaresiz bir abla ve gözleri görmeyen bir anne var ortada.
İçinde iyiliği, merhameti barındıran tek kişi sensin çünkü.
Ay ben böyle mi söylemek istedim Ilgaz? Ben sadece ortada bir çocuk var diyorum.
Ortada bir ölüm de var. İşlenmiş bir suç, yerini bulamamış bir adalet de var.
Ya ölen bir şerefsiz, asıl suçlu da o.
Yani Ceza suç işleyen bir daha buna bulaşmasın diye mi verilir? Yoksa mağdurun intikamı alınsın diye mi? Ölen kişi suçlu diye ne yapalım yani, peşini bırakalım mı? Oh ne güzel olmuş, cehennemde yansın mı diyelim? O çocuk babasını öldürdü. Islah evleri niye var o zaman Ceylin? Bu çocuk cezasız kalırsa oradan alacağı mesajı düşünüyor musun sen hiç? Okulu kırıp yakalanmayan bir çocuk değil ki. Cezasız kaldı diye almadığı cezadan büyüteceğiyle düşünmeyelim, dert etmeyelim, bırakalım gitsin. Hem yanlışlıkla da değil Ceylin. Bilerek ve isteyerek yapmış.
Peki ne yapacaksın?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Islah evine giren, normal hayattan uzak, ailesinden kopuk bir çocuğun ileride nasıl bir insana dönüşeceğini hayal edebiliyor musun? Ya suça itilmiş bir kurban o çocuk.
Ne yapayım? Bırakayım mı ucunu?
Bilmiyorum Ilgaz, ben de bilmiyorum. Allah'tan karar veren değilim zaten. Ben sadece sana bazı şeyleri hatırlatmak istiyorum. Bak belki bu çocuk buradan çok büyük bir ders çıkaracak. Bir daha böyle bir hataya düşmeyecek. Bu da bir ihtimal değil mi ya? Diğerinden daha az bir ihtimal değil ki, %50-50.
Çocuğun tanımadığım vicdanına bırakamam ki.
Peki tamam. Tamam. Nasıl biliyorsan öyle yap gerçekten. Ne yaptın, konuştun mu?
Ha şimdi çıktım. Kimseye bir şey söylemeyin diye de tembihledim.
Ne güzel bitti. Oh dedik yani. Perişan olmuşlardır şimdi.
Sen ne yaptın? Ilgaz dedi mi yeni bir şey? Yani elinde delil yok, eminsin değil mi?
Hayır ama anlattıkları akışa uygun. Bence de doğru sonuca ulaşmış.
Orası net. Sıkıştırdım, anlattılar. Oğlan bıçaklamış babasını. Yani annesine de saldırınca adam.
Ah ya ne diyorsun?
Ne yapacak şimdi Ilgaz?
İnan bilmiyorum vallahi. Yani o da ne yapacak bence bilmiyor. Elinde somut delil yok. Gerçi düğmeye basması an meselesi. En kısa zamanda sosyal inceleme raporu isteyecek. Eğer raporda cezai ehliyeti vardır cevabı gelirse ki büyük olasılıkla öyle gelecek. Meşru müdafaya geçmemiz gerekecek. Bizim acilen Atilla'yı kurtarmak için bir şeyler bulmamız lazım. O yüzden sen hemen Parla'yla Özge'ye söyle, araştırmaya başlasınlar, tamam?
Tamam, ben ofise geçiyorum, haberleşiriz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Kraliçe? Hayırdır ya?
Eren.
Çıralar yanmış.
Katil kim anladın mı?
E anladım tabii abi, anlamaz olur muyum? Abi daha çok küçük, nasıl yapacağız ya?
İşimizi yapacağız.
Bir şey soracağım. Ceylin Atilla'yı biliyor muydu?
Hayır. Meltem ben yaptım beni koru dedi büyük ihtimalle. Bütün oklar da onu gösterdiği için biz de ondan şüphelendik doğal olarak.
Ama şimdi öğrendi tabii gerçeği, değil mi?
Ve yok saymamı, sessiz kalmamı istiyor. Sen de.
Ne ben de abi? Ben bir şey demedim savcım. Sen bana ne talimat verirsen o. Allah'tan benim bulunduğum yerde karar vermeye yetkim yok.
Aynı şeyi Ceylin de söyledi.
E zor tabii.
Peki benim yerimde olsan?
Emirleriniz savcım.
Herkes işini yapacak o zaman. Ha başkomiser? Bu çocuk suçu işlediyse onu buna iten, teşvik eden ne varsa bulacağız. Yani suçu nedenleriyle ortaya dökeceğiz. Misal Atilla daha önce babasından şiddet görmüş mü? Okuldaki öğretmenlerine, arkadaşlarına sorulsun.
Hastane raporu da olabilir.
Olabilir.
Konu komşu da bilir bunu.
Akrabalar da. Ayrıca annenin şiddet gördüğüne dair bir delil varsa da bulalım. Atilla'nın buna şahit olmuşluğu varsa o da delil. Ne bulursak dosyaya koyalım.
Anlaşıldı.
Aklına gelen başka bir şey? Haberleşiriz kardeşim. Sen niye bekliyorsun? Niye buradasın hala?
Gidemedim, seni merak ettim. Üstümde cübbe yok ayrıca.
Benim mi kararımı mı? Ne yapacağımı öğrenmek istiyorsun değil mi? Emin olmak istiyorsun.
Evet, suç mu?
Şimdi ben makamın görevini layıkıyla yerine getirip aleyhte ve lehte delil toplanması talimatını verdim. Belki de raporda cezai ehliyeti yoktur çıkacak. Güvenlik tedbirleriyle kapanacak konu ama yine de siz her ihtimale karşı hazırlıklı olun. Meltem'in ben yaptım deyip suçu üstlenmesine engel olun. Atilla'yı öyle bir savunun ki kurtarın.
Bu mu yani?
Bu. Yani işimi yapmaya devam edeceğim. Evet bu.
Ben talimatlarımı aldım. O yüzden müsaadenizi istiyorum. Görüşürüz.
Kolay gelsin kardeşim.
Sağ olun savcım.
Şimdi ne yapıyoruz? Anne baba olarak Mercan'ı almaya mı gidiyoruz?
Şu dosyayı teslim edeceğim. Sonra evet. Buyurun Ceylin Hanım.
Efendim Yekta.
Derhal ofise gelmen gerek Ceylin'ciğim.
Neden?
Hastane heyeti tazminatı konuşmak için ofise geliyormuş. Teklifleri kollarının altındadır. <laughs> Sezai Bey de orada zaten. Kucağımıza düştüler Ceylin. Sıra sıra geliyor yeşiller. <laughs>
Yok ben gelmeyeyim Yekta, sen halledersin.
Aa, hayır hayır. Kesinlikle kabul etmiyorum. Bu hazzı beraber yaşayacağız.
Allah Allah, gelmeyeceğim ya, ne ısrar ediyorsun? Hadi kapat.
Bugün sen gelme istersen. Zaten hep ikimiz birlikte gidemeyiz. Sıraya bindirelim bu işi. Bir gün sen, bir gün ben.
Hayrola, bugün senin karar verme günün mü? Ayrıca kızgınsın. Anne babayız şu an.
Sen bal kaymaksın çünkü. Gayet de gerginsin. Hem dedim sana hastalıklı bir şey bu ve ben ayak uyduramıyorum, kusura bakma. Çift kişilikli gibi evde başka burada başka.
Kurban olayım al beni içeri. Allah rızası için ne olur izin ver konuşayım ne olur.
Ablam bir dur. İşi var içeride savcının dedim ya kaç kez. Bekle az, seni de çağırır. Sonra ne derdin var diye.
Benim işim acil. Benim durumum acil. Benim çocuğum kayıp. Benim çocuğum daha 8 yaşında. Ne olur kurban olayım al beni içeri konuşayım.
Ablacığım tamam yardımcı olacağız ama bekle az.
Savcımın vatandaşın durumundan haberi var mı?
Bilmiyorum savcım.
İlet, belki görmek isteyecek. Merak etmeyin, alırlar şimdi.
2 dakika bekleyin. Ben bir savcıya sorayım.
Allah razı olsun.
Ilgaz bugün sende olsun. Merhaba, ben avukat Ceylin Erguvankaya, yardıma ihtiyacınız var sanırım.
Oğlum kayıp. Gelmedi eve. <laughs> Kayıp oğlum.
Tamam, müracaat savcısı şimdi bizi alacak. Normalde dilekçe vermek gerekiyor ama dinleyebilir. Kaç yaşındaydı oğlunuz?
8.
Adı ne?
Yiğit.
Tamam, buyurun oturun böyle. Gel böyle geç otur.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Babasına gittiydi.
Ne zaman?
Dün akşam üzeri.
Eşiyle bir yıldır ayrı Cennet Hanım.
Çok döverdi beni. Hayırsızdı da ben dayanamadım.
Evet, sonra?
Sabah gittim. Dedim Alper dedim.
Eski eşinden bahsediyorum.
Dedim işte dedim Alper dedim. Oğlan dedim okula gitti mi bana kızıyor. Ben diyor nereden bileyim. Görmemişler.
Ler? Kim?
Kim kim?
Alper Bey evde tek başına mı yaşıyor?
Ha yok. İmam nikahlısı var Arzu. Bir de onun kızları. Tabii inanırsan. Onlar uyurken çıkmışmış. Görmemişler. Tamam dedim. Ama kafama takıldı. Dedim bu çocuk gelip eve almadı çantasını suluğunu.
Gelip alır mıydı?
Şu okula gidilir mi deftersiz kitapsız? Gelirdi 2 dakika eve uğrar alırdı, aynı apartmanda oturuyor sonuçta.
Eski kocanla.
He. Babasından kalma apartman. Kardeşleri de beraber yaşıyor. Ben zaten çok kalıcı değilim. Ben bir yer bulayım gideceğim. Ben zaten gideceğim.
Tamam, anladım. Sonra ne yaptın?
Vardım okula. Dediler senin oğlan bugün okula gelmemiş. Döndüm eve. Sonra sonra herkese. Geldim. Dedim Cennet. Bir dedim sakin ol. Çocuktur bu. Oyuna dalmıştır. Karnı acıkacak ya elbet. Gelir dedim. Gelmedi. Çıktım sokaklara. Sordum bakkala, markete. Yok yok Allah yok. Çocuğumu bir gören yok yok. İçim içime sığmadı dedim Cennet. Bu hiç hayra alamet değil dedim Cennet. Kalktım size geldim.
Karakola gitmedin mi?
Gitmez olur muyum hiç gittim. Dediler sen telaş etme çocuktur bu oyuna dalmıştır. Gece de gelmezse sabahına gel. Ben çocuğumu nasıl gece sokaklarda bırakayım bir başına? Zora düşmüş müdür? Başına bir iş gelmiş midir? Ben nasıl bekleyeyim? Benim içim içime sığmadı. Yapamadım, bekleyemedim.
Belki akrabaya gitmiştir. Belki oyuna dalmıştır.
Yaramazdır, neydir? Tamam ama oynadığı yerler belli bu çocuğun. Gittim baktım, yok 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 Allah yok. Akrabaya, eşe, dosta herkese sordum, yok yok. Bir gören yok, bir duyan yok. Benim oğlum daha 8 yaşında. Nereye gider? Ne yapar? Kuş oldu da uçtu mu? Kör kuyulara mı düştü benim oğlum? Ne oldu benim oğluma? Ne oldu? Allah rızası için bulun oğlumu ne olur. Ne olur bulun oğlumu başına bir iş gelmeden Allah rızası için. Avukat hanım. Ne olur.
Çok teşekkürler Sayın Savcım. Bizi dilekçeyle uğraştırmadınız.
Şimdi şikayet ön büroya gönderip soruşturma numarasını aldıracağım.
Çok sağ olun.
Şimdi ne olacak?
Gel Cennetciğim, ben dışarıda anlatacağım. Kolay gelsin.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Ne olacak şimdi?
Şimdi dosyanın savcısı atanacak, talimat verecekler. Emniyet çocuk şubede aramaya başlayacak. Ben zaten hemen yarın sabah giderim. İlgili polis kimse soruştururum, tamam mı?
İlla sabaha mı kaldı?
Yok, emniyet aramaya başlar. Hem ben zaten işin üstünde olacağım, tamam mı? Merak etme.
Tamam. Ben ne yapayım?
Sen şimdi eve git. Yani hem belki gelir ha?
Allah'tan umut kesilmez. Allah büyük inşallah.
Cennet.
Bak bu benim numaram. Eğer bir şey olursa beni ararsın. Ben zaten savcıya verirken almıştım numaranı. Söz bir gelişme olduğu anda seni arayacağım.
Bulunacak değil mi oğlum? Hı?
Bulunacak. Annesine kavuşacak.
Allah senden razı olsun.
Hadi. Hadi çocuğunu bulalım, ondan sonra duanı edersin. İnşallah.